Hatay'da iki bin on beş yılında aldıkları destekle kültür mantarı yetiştiriciliğine başlayan gelin ve kayınvalide, güzel kazanç elde ettikleri işlerine eşlerini de ortak ederek üretimlerini arttırdı. Merkez Antakya ilçesinde yaşayan Atike Bebek'le gelini Zeynep Bebek, televizyonda izledikleri kültür mantarı yetiştiriciliği belgeselinden etkilenerek birlikte iş kurmaya karar verdi. Evlerinin boş duran yaklaşık yüz elli metrekarelik bodrum katını mantar yetiştiriciliği için hazır hale getiren ikili, iki bin on beş yılında Antakya Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan aldıkları on beş bin lira krediye birikimlerini de ekleyerek mantar deposu oluşturdu. Şimdi Bebek ailesi dört depoda sezon başı kırk ton üretim yapıyor.
Ne kadar mantarımızı da satmışım, yetiştiremiyorum. Bak az önce aradılar, mantar istiyorlar.
Atike Bebek geliniyle birlikte işe başlama süreçlerini anlattı.
Gençten beraber iş yapmak çok güzel. Biliyor musun? Cesaret verdim kendine, alıştırdım. Ondan sonra mı başladık, yaptık, çoğalttık, işçilerimiz var. Satışı da daha güzel oldu. O zamandan daha güzel değildi satışları, tanınmıyorduk. Ee, Suriye'ye bile gönderdik yani, ihraç gidiyor. Gelin kaynana başladık. İşimiz güzel, baktılar, beğendiler. Genler de ortak oldular.
Ailece mi yapıyorsunuz işi?
Ailecek yapıyoruz.
Gelin Zeynep Bebek de eşlerinin ortak olmasıyla daha fazla kazanç elde ettiklerini belirtti.
Eşim ve kayınbabam da birlikte bir depo kurdular. Hep birlikte bu işi yürütüyoruz.
Ortak mı oldunuz beylerle bir nevi?
Aynen. Biz kayınvalidemle birlikte topluyoruz. Kayınbabamla eşimle birlikte satışını yapıyorlar.
Kayınpeder Nurettin Bebek çalışmadan dolayı gururlu.
Onlar bu işe başladılar. Mükemmel bir işe baktım. Yani kışın içerisinde müthiş gelirimiz olmaya başladı. Eskiden kışımız çok karanlık geçerdi. Yazımız da bahar, kışımız da bahar. Yani hep bahar yaşıyoruz eşimle beraber ailecek.
Damat Metin Bebek ise istihdam vurgusu yaptı.
Günümüz işte keyifli yani e, ailecek çalışıyoruz. E, zaten iş evimizin dibinde. E, gece on ikimiz yok. Gece on ikide gelip mantarlarımızı seviyoruz, geziyoruz, kontrol ediyoruz. E, köydeki vatandaşlarımıza bir ekmek kapısı oluşturduk. Onlara e, iş fırsatı sunuyoruz. Onlar yardım ediyorlar, geliyorlar mantarlarımızı topluyorlar. Böyle.
İstihdam da sağlanmış oluyor.
İstihdam da sağladık, evet.